Başlangıç yapmayı umuyorlar. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Turam. Turam ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Güzel yakaladı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Güzel bir pas geldi. Çok yaklaştı ama başarısız. Lautaro Martinez kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. İki taraf da pek risk almak istemiyor gibi görünüyor. Bruno Fernandes topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve şut geldi. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve adrese teslim gönderiyor.
Direkten çıkacak gibi gördüm ama son anda içeri girdi. Müthiş bir şut.
Beşiktaş bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? İstediğini yapamadı. Lamine Yamal. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Pedri iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Geriden hemen oynadı. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Sola yolluyor. Lautaro Martinez kurtulmayı başardı. İşte orta geldi. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0.
Substitution.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Gyökeres araya girdi. Güzel hamle. Bastoni faulün hedefi oluyor. İsabetsiz bir pas. Karşı atak başladı. Sıyrılabilecek mi? Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Tam koşu yoluna attı. Ödegaard. Kvaratskhelia çok güzel okudu. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etki büyük şans. Gol geldi. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Kontratak dersi veriyorlar. Topu geri aldıkları anda önlenemeyecek bir hızla saldırıya geçtiler.
Evet, fark 2 oldu. Yükseklere çıkıyor. Çok az farkla.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Geri ortaya yolladı. Ödegaard. İlginç bir top geldi. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İlerlemenin yolunu buldu.
Beşiktaş topu tekrar alıyor. Yine içeri çok güzel fırladı. Tempo yükseltebilirler. Bruno Fernandes. Sola doğru bir top. Ve müdahale geliyor.
2 added minutes has been indicated.
Depara kalktı. Hakimi. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Ve ilk devre tamamlandı. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? Galatasaray ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Galatasaray isabetli paslar yapmayı başardı. Geçmeyi bitirebilir mi? Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Lamine Yamal kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Yakın mesafeden kafa. Topa doğru yarış başladı. Arkası gelecek mi? Kullanacakları ikinci korner bu. Güzel sıçradı. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Bu sefer olmadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Gyökeres kaleyi deniyor. Durdurak bilmiyorlar. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.